Pazar yeri entegrasyonu paketimizin satın alma işlemlerini tamamladıktan sonra sistem işletmeni firma detayları içerisinde entegrasyon bilgilerinin girilmesi gerekmektedir. Entegrasyon bilgileri için firma detaylarında bulunan Pazar yeri entegrasyonu sekmesindeki kullanıcı adı, şifre girişi sonrasında pazar yeri stokları için kullanılacak öndeğer ambar bilgisi seçilmeli ve sonrasında bağlantıyı test et butonu ile entegrasyonun başarılı olup olmadığı kontrol edilmelidir. Bağlantı başarılı mesajı sonrası ayarlar kaydedilerek sistem işletmeni uygulaması kapatılır ve ana ürün açılır. Pazar yerine aktarılacak olan stok kartı tanımlamaları için malzeme kartı ekranı açılır. Malzeme kartında bulunan pazar yeri bilgileri sekmesi ekranında stok kartının pazar yerlerinde görüntülecek ürün bilgileri, açıklama, fiyat bilgileri girişleri yapılır. Bu ekranda bulunan pazar yeri kullanımı kutucuğu işaretlenerek stok kartının sadece E R P içerisinde değil, e-ticaret sitelerinde de kullanılabilir olduğu belirlenmiş olur. Birimler sekmesinde bulunan malzeme ana birim cinsi e-ticaret sitelerindeki kullanılacak birim olarak algılanır ve boyutlar bölümüne girilmiş olan en, boy, yükseklik, net ağırlık gibi alanlar kargolama aşamasında desi hesaplama denklemine dahil edilir. Stok kartı kaydedilerek pazar yerlerine aktarım için tüm aşamalar tamamlanmış olur. İster malzeme yönetimi işlemler altındaki toplu aktarım penceresinden dilediğiniz filtre değerlerini vererek ilk kez kart gönderimi veya daha önce gönderilmiş kart ile ilgili güncelleme metodu ile gönderim yapılabilir. Dilerseniz de direkt olarak malzeme kartı üzerinde F dokuz menü aracılığı ile sadece o stok kartının gönderimini hızlı bir şekilde tamamlayabilirken aktarım sonrası çıkan bilgi penceresi ile işlem durumunu takip edebilirsiniz. Pazar yeri üzerinden gelen sipariş bilgilerini dilerseniz satış siparişleri ekranı F dokuz menü aracılığı ile, dilerseniz de pazar yeri sipariş aktarımı toplu işlem penceremiz aracılığı ile yapabilirsiniz. Bu ekranda tarih, aktarım türü ve hangi pazar yerlerinden gelen siparişleri filtreleyerek sadece içeri aktarmak istediğiniz siparişleri seçebilirsiniz.
Aktarım sonrası kaç adet sipariş işlemi yapıldığının bilgisini takip edebilirsiniz. Aktarımı tamamlanmış olan siparişlerin satış siparişleri ekranında listelendiğini görebilir, dilediğiniz siparişi inceleyebilir veya sonraki süreçleri olan sevk ve faturalama işlemlerini yapabilirsiniz. Pazar yerinden gelen siparişlerde stok ve fiyat bilgileri değiştirilemez durumda oluşacaktır. Bireysel müşterilere ait siparişler Payer kodlu perakende cari hesap tipindeki cari altında oluşurken, cari kart tanımlarınızda bulunmayan her kurumsal müşteriniz için yeni bir cari hesap tanımı otomatik olarak sizin yerinize yapılacaktır. Sipariş ekranını kapatmadan tek bir pencere üzerinden F dokuz menü aracılığı ile hem kargo bilgilerini görüntüleyebilir hem de Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderilen fatura sonrasında ilgili faturayı P D F formatında pazar yerlerine iletebilirsiniz. Tüm aktarım süreçlerini manuel olarak yapmak istemezseniz zamanlanmış görevler özelliğimiz ile sadece bir seferlik yapmış olduğunuz tanımlama ile arka planda sizin yerinize aktarımlarınızı uygulamanıza yaptırabilir, zaman ve iş gücünden tasarruf edebilirsiniz. Malzeme aktarımı, sipariş aktarımı ve fatura aktarımı süreçlerinizi sizin yerinize Logo takip edecektir.